Günaydın arkadaşlar. Falım Astroloji kanalındasınız. Burası Mersin'in sahilinden birisi. Merkezdeyim yani ama ben yürüyüş yaptım. Sabahın saat 6.30 şu an. Denizde olan insanlar da var. Ama bizim konumuz tabii bu değil. Gelelim bize. Sizlerle uzun zamandır beri görüşmüyoruz. Şöyle elim titriyor diye koymaya çalıştım ama olmadı. Evet. 24 Temmuz 2025 Dolunay etkisindeyiz ki bugün Dolunay var. Gökyüzü zaten sabah sabah kendini belli ediyor. Bu hafta, bu 4-5 gün özellikle Dolunay çerçevesindeki özellikle özel gereksinimli çocukların huzursuzlukları, agresif davranışları, şiddete meyilli oluşlarını görebilirsiniz. O yüzden dikkatli olun. Özel anneler için diyorum. Niye buradan başladım? Şimdi ben size yaklaşık 6 aydır beri herkes kendini sevsin diye söylüyorum. Şimdi de kendiniz için güneş olun. Ya siz güneş olacaksınız ya karşınızda birileri çıkıp size güneş olacak. Bu sefer de ya yanacaksınız ya ısınacaksınız, hangisine olacağı kadere kısmete kalmış diyelim bu durumda. Buradan şunu söylüyorum. Kendi hayatınızın iplerini elinize alın. Hayat her şeyi o kadar hızlı getiriyor ki bize. Şimdi nerede, nasıl, ne yapacağımızı bocalayacağız biraz. Ama çok fazla duygu yükü var. Bir süredir beri zaten sizlerden uzak kalmamın sebebi de rahatsızlıklarım, şeker duygu dengesizliğiyle beni zorluyor. 300'lerde geziyordu. Hepiniz bu süreçte zaten geçmiş olsun dileklerinizi iletiyorsunuz. Ne kadar sevildiğimi sayenizde öğreniyorum <laughs> diyelim. Çünkü sizlerle kocaman bir aile olduğumuzu böyle zamanlarda daha çok hissettiriyorsunuz. Şimdi gelelim diğer konulara. Diğer konularda ne var? En çok aşk konusu gündemimizde olacak. Hala uyanmak istemeyişimin sebepleri var. Aşk konusunda yeni başlangıçlar. Ruh eşiniz ama aynı karakterde olup da zıtlaşarak bir ilişki yaşadıklarınız da olacak. O yüzden seçimi ona göre yapacaksınız.